Ay çocuklar ya şu hizmetçiyi kovduk da bakalım yeni hizmetçi nasıl olacak ya.
Kız mı?
Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Bu tarz videolarımızı like butonuna abone hepinizi öpüyorum. Videomuza geçebiliriz.
Evet.
Kaç yaşında?
Ya oğlum
Kaç yaşında ya?
ne bileyim gelsin göreceğiz işte.
Gelsin gelsin. Fotoğraf falan var mı?
Anne, Rus falan alsaydın ya. Bu Türkler iyi olmuyor.
Evet evet evet.
Ya abi senin de niyetin farklı herhalde. Neyse.
Evet oğlum ya bir yerinde dur. Kızım Ruslar da bilmiyorum ya. Türk olsun bizden olsun.
Yok Rus olsun.
Üf, neyse gelince bakarız. Umarım iyi davranır bana. Neyse.
Tamam.
Gelsin.
Ay ilk iş günüm acaba nasıl geçecek?
Ya kapı çaldı. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Şöyle geç.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
İyiyiz.
Merhaba.
Ay merhaba. Yeni hizmetçi sen misin?
Aa!
Evet, merhaba.
Merhaba.
Ha, adın ne, adın neydi senin bu arada ya?
Ben Nazan, tanıştığıma memnun oldum. Okul harçlığımı çıkarmak için başvurmuştum size. Siz de beni kırmadınız. Teşekkür ederim. İşe aldınız.
Ki kırmamış.
Bakalım nasıl çalışacağını
İyi ki kırmamış.
Ne oluyor ya?
Oğlum. Bu benim oğlum
Evet,
Evet.
Miraç.
merhaba.
Bu da benim kızım Açelya.
Merhaba.
Ben Miraç bekarım.
Merhaba.
Bekarım. Sevgilim yok. Bekarım. Biliyor musun? Bekarım.
Allah Allah. Yani olabilir.
Bekarım. Bekarım.
Yani normal bir şey bu değil mi? <laughs> Temizlik odası nerede acaba?
Heh,
Ya üst
temizlik
Ben
katta annem
odası.
göstereyim. Ben gösteririm.
götürsün seni.
Ben gel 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 göstereyim.
Aa, kapı çalıyor. Ben açayım bence anneniz yorulmasın.
Evet git aç.
Ne diyorsun lan?
Hmm.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Bunu yeni mi aldınız?
Evet baba yeni aldık.
Evet.
Ya annem almış.
Baba sen dayak mı yedin ya?
Hiç beğenmedim.
Bu ne?
Ya sana ne olmuş böyle ya kolların falan?
Abi bunu odasına götürün hemen. Odasına götürün hemen.
Tamam gel gel ben götüreceğim.
Gözüme gözükmesin.
Ben götüreceğim. Gel gel ya. Gel ya.
Ne şey babanız biraz sinirli galiba.
Gel gel.
O öyledir.
Takma.
Sen bakma.
Nerede acaba villada falan?
Şimdi bak senin odan burası.
Anladım.
Bir şey eksikmiş burada. Dur. Aa,
Teşekkür ederim de ne gerek vardı?
olsun. Ben koyacağım buraya.
Oğlum kızı rahatsız etme. Allah Allah.
Anne git ya. Git.
Neyse ben temizliğe başlayayım.
Ben
Bence de başlasan iyi olur yani.
kova falan burada. Kovalar burada.
Ha, tamam teşekkür ederim. Aa, kapı çalıyor.
Bir şey olursa seslen.
Kapıyı açayım hemen. Kim bu bu kadar fazla basıyor ya? Merhabalar hoş geldiniz.
Merhaba, yanlış yere mi geldim ben ya? Pardon.
Yo.
Miran.
Kime bakmıştınız?
Aa, niye bağırmıyorsun?
Ben aa,
Geldim yoktun.
Ne yapıyorsun? Nasıl geldin yoktun?
İyi sen ne yapıyorsun?
Ben de geldim yoktun. İyi. Bu bizim arkadaş.
Bu kim?
Bir de şey gelecek işte ya.
Kim? Kim?
Bizim peynir gelecek. O da yolda kaldı.
Miran gel gel diyeceğim sana.
Gelir birazdan.
Miran gel gel. Miran var arkadaki. Yeni yenge.
Ver olur oğlum.
Buldum annem buldu.
Annem.
Buyurun içeri geçin.
Annem buldu.
Buyurun ayakta kalmayın. Buyurun.
Merhaba, ismin ne?
Sana ne? İnsan boşsa söyleme ismini boş ver. Sana ne?
Tamam. Kusura
Gel içeri
Tamam buyurun efendim.
bakma, ben ona söylemedim.
ya.
Buyurun buyurun buyurun. Ay buralar da aşırı tozlu olmuş.
Bu arada birazdan biri daha gelecek de onu açar.
Hizmetçi.
Kim?
Yemek nerede hizmetçi?
Ben hemen hallediyorum yemeği.
Yardım edeyim ben de.
İnşallah.
Yok yok hiç gerek yok.
İnşallah.
Merhaba.
Oturun siz beyefendi.
Ederim ya.
Nazan bu arada ben bakacağım bu arada toz falan kalmasın yani.
Miraç otur yerine. Miraç otur yerine.
Ben böyle şeylere dikkat eden birisiyim.
Tamamdır efendim. Ben halledeceğim. İlk bir yemeği hazırlayayım.
Tamamdır. Gel kızım.
Yemeği beğendiniz mi?
Mükemmel mükemmel sen mi
Beğenmedim.
Yani
yaptın?
Eline sağlık Nazancığım.
ortalama.
güzeldi ya.
Aa, kapı çalıyor. Bir saniye açayım hemen.
Hiç güzel olmamış.
Nasıl geldi ya?
Buyurun.
Ben Miraç'a bakmıştım da benim arkadaşım.
Tabii buyurun geçin. Buyurun.
Kim o?
Siz burada ne iş yapıyorsunuz tam olarak?
Ben hizmetçiyim.
Anladım.
Buyurun.
Kim o?
Oo ne yapıyorsun kral?
Ya sen ne yapıyorsun ya?
İyi ya.
Gelin gelin.
Gel hadi gel yemek yiyoruz. Gel gel yemek yiyoruz.
Hizmetçi almışsınız.
Evet evet.
Vay Peynir hoş geldin.
Buyurun oturun. Buyurun. Bir tabak daha getireyim.
Gel otur ya, gel otur.
Peynir orası benim yerim ama.
Bırak otursun, yemek yesin çocuk ya.
Ay
Şöyle ben
Gel gel ya otur.
Peynir hoş geldin ya.
yedim.
Hoş geldin.
Otursana kızım yerine. Otur lan.
Hoş bulduk.
Ya
Otur. Yemeğini ye.
Aç hele yerine otur bakayım. Bu yemekler niye bu kadar kötü?
Nazan Nazan otur sen de yemeğe.
ya.
Beğenmediniz mi efendim?
Baba beğenmiyor mu? Baba git dışarıdan ye.
Bu yemekler niye bu
Beğenmiyor mu?
Ya Nazan ya.
kadar kötü?
Bir içecek falan getirsene ya.
Dışarıdan ye o zaman.
Ağzımız kurudu.
Yani.
Efendim siz demiştiniz yemek yerken içecek içilmez diye. O yüzden koymadım masaya.
Öf tam gitsene mutfağa sen ya.
Sen git.
Öf.
Abi ne diyorsun? Otur şuraya lan. Otur otur otur. Oğlum sana.
Yok yok. Hayır.
Ya ne
Saçma.
Ya oğlum.
ya?
Sen de işine karışma kadının.
Anne anne gel gel anne. Anne gel gel.
Ne?
Bana bir tane su getirir misiniz ya?
Gel gel.
Tabii.
Kısmetim açıldı kısmetim.
Çabuk ol.
Tam kız işini yapsın ama yani. Boşuna mı aldık onu?
Ya bırak. Bir ne diyorsun lan? Duydum ha. Çocuk.
Ne diyorsun lan?
Ben ne dedim sana kapıda?
Tamam, su istedim sadece adamdan.
Buyurun efendim suyunuz.
Tamam.
Otur otur, çok iş yaptın, otur.
Yok teşekkür ederim, ben
Otur.
Ya
yedim.
Otur.
sen hizmetçisin zaten, hizmetçiliğini bil.
Otur. Sussana. Sus.
Ya susar mısın abi?
Açeli otur
Ben doydum.
Git yerine otur ya.
yerine. Açeli otur yerine. Kızla dalga geçme.
Ya ne dalga geçmesi baba ya?
İyi misiniz?
Adama su getir,
Ay
Bak sana ceza veririm bak.
adama su getir.
Tuvalet nerede lan?
bu tarafta, bu tarafta. Buyurun buyurun.
Ay Peynir iyi misin?
<coughs>
Ya hepsi senin yüzünden Nazan
Ya sana ne?
Öksürme lan çocuk.
ya.
Oğlum otursana yerine sen, git yemeğini ye.
Ya abi çocuk öksürüyor ya.
Açeli odana gidiyorsun hemen. Açeli odana git hemen.
Odana yürü git lan.
Ya tamam kızım.
Yürü git.
Ya of ya, gidiyorum ben.
Amca.
Ben babana karşı mı geliyorsun Miraç?
Amca.
<chuckles> Ne alaka baba?
Ya sen de çocuklara bağırıp durmasana ya.
Abi.
Allah Allah.
Miraç sular niye çalışmıyor ya?
Görmüyor musun? Senin yüzünden
Sular mı
Amca.
saygısızlık yapıyor bunlar zaten.
çalışmıyor?
Ben ne yaptım ya?
Abi.
Allah Allah. Bağırıp durma sen de.
Ya ben gidiyorum ya. Ne haliniz varsa görün.
Amca.
Git ya. Çok istiyoruz seni.
Sigortayı ödememişsin sandım da. Heh. Hmm.
Oldu oldu.
Bir şey baban niye bana baban niye bana
Sen odana gitsene. Ya bana ne babam?
Ya sana ne ya?
Odana gidiyor mu bir?
Ya abi
Bir.
Miraç
hayır.
Miraç kapat kapat, ziyan oluyor Miraç.
Anneme söyleyeyim mi yaptıklarını? Ya dur ya. Nazan kapatsana suyu sen.
<laughs> Kestik.
Nazan git. Su döküldü, temizle.
Sen niye kız öyle davranıyorsun ki Miraç? Yani.
Ya bu işim var. Yukarı gitsene sen.
bana mı diyorsun?
Sana ne diyeyim oğlum ben?
He, duymadım pardon.
Ya kime diyorsun ya?
Sana diyorum yukarı. Odana
Ama
Bana mı
çık.
Miraç bak,
diyorsun?
Odana çık.
kardeşine öyle davranma bence.
Of gidiyorum ben ya.
Miraç fazla yüklenme ya.
Kardeşine öyle davranma bence.
Neden?
Aynen çok fazla yükleniyorsun.
Kardeşine öyle davranmak kötü. Ben de gidiyorum yukarıya o zaman biraz
Hayır. Hayır ya, otur Miran.
çok kişisiniz adam.
Aa, merhaba. Bir şey mi istediniz?
İsmin neydi acaba?
Nazan ben. Bir şey mi istediniz efendim?
Ne zaman başladınız burada?
Daha bugün başladım.
Nazan mıydı isminiz? Ne kadar güzel bir isminiz varmış.
Evet. Aa, teşekkür ederim. Sizin isminiz Peynir galiba.
Evet.
Aa, memnun oldum.
Burada yeni mi çalışmaya başladınız?
Ay, iyi misiniz Miraç Bey?
Allah.
Oo, oğlum yerleri temizlemediniz mi?
Miraç iyi misin lan?
Miraç,
Yeni sildim.
Yerler niye kaygan?
Yeni sildiniz ya silin diye o yüzden sildim.
Çıkalım mı banyodan?
Niye?
Nazan.
Evet,
Çıkalım Nazan gel. Nazan gel çıkalım.
Tamam.
bence de.
Miran.
ben yukarıya gidiyorum.
Siz oturun, ben size şey getireyim.
Baksana ne yapıyor?
Çay may getireyim, bir şeyler getireyim. Buyurun oturun.
Yardım edeyim gel.
Yok yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
Otur peynir, biz hemen hallederiz.
Yok yardım.
Otur otur hallederiz biz.
Yok öyle
Gel Nazan.
Gerek yok, gerek yok.
Otur peynir, halledeceğiz biz.
Aa, öyle saçmalık mı olur ya? Ben oturamam ki.
Sen gel, biz sana çay yapacağız. Peynir otur sen, biz geleceğiz.
Yok yok ya, gerek yok.
Ya otur.
Vallahi gerek yok. Ya.
Tamam siz oturun, ben size getiririm. Hanımefendi bir şey ister misiniz?
Hayır ya, geleceğim geleceğim.
Efendim?
Bir şey ister misiniz?
Anne gitsin içeri git. Anne içeri git. Anne içeri git.
Yok sağ ol ya. Sen işine bak.
Anne içeri git. İçeri git.
Ya oğlum.
Ya git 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 ya git.
Ay tamam bir oturtmadın ya.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
Çok yoğunum biliyor musun ya?
Neden?
Şirketler falan hepsi benim.
He, anladım. Babanızın değil mi?
Hı. Hayır, hepsi benim.
Allah Allah.
Bana devretti hepsini.
Hmm, anladım. İyi.
Kaç yaşındasınız siz ya?
Ben 19, siz?
Aa, şansa bak. Ben de 19.
Siz de mi? Oha.
Ee, Miran, ne oldu?
Merhaba. Sana elma alacağım.
Neden?
Miraç biraz salona
Git.
Kardeşine vereceğim.
gelsene ya.
O, yardım edeceğim. Git git.
Ya ne yardımı abi, hadi gelin oturalım ya beraber.
Kardeşine vereceğim bir tane de.
Oğlum bırak lan. Miran. Ben veririm.
Kardeşine vereceğim ya.
Tamam ben veririm oğlum, hayırdır.
Çocuğa vereceğim, hayır.
Ben veririm.
Aa, efendim hoş geldiniz.
Hayır.
Miran.
Bir şey ister miydiniz?
Amca.
Hoş buldum. Bana bir tane kahve koysana bakayım.
Amca.
Tabii ki.
Tamam siz gidin.
Efendim çocuğum.
Gidin.
Amca buradayım ben ha.
Gördüm seni çocuğum.
Bir şey diyeceğim, kızınıza niye öyle davrandınız ki? Adam arkanda bak. Yani kızınız arkanda.
Hiç yorulmuyor musun ya böyle?
Evet baba.
Aynen amca ya.
Ben sana
Tabii
Çünkü bu
küstüm.
birazcık yorucu bir aile.
cezalı. Çünkü bu cezalı.
Herkes bir şey istediği için yoruluyoruz tabii de ama yapacak bir şey yok. Parası iyi.
Aa Pelin içeri geç ya, bak kaygan burada içersin. Hadi hadi içeri git.
Allah Allah.
Bir şey mi dedin kızım?
Ya kaygan git.
Buyurun efendim kahveniz.
Tamam kızım.
Ama bence kızınıza öyle davranmayın. Tamam.
Bence de ya.
Sana ne? Sen yukarı gitsene.
Pek duymadı ama.
Ben birazcık şu tarafları temizleyeyim.
Peynir nasılsın?
Ne?
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Sen uzaklaşsana biraz şöyle.
Ya abi neden ya?
Sen ne yap biliyor musun? Gel. Sen git şuraya otur hatta. Buraya otur sen.
Ya abi hayır ya.
Bir saniye.
Öf, sen Nazan'a yakın
Bir şey diyeceğim.
Alo.
davranıyorsun.
Efendim.
Beni...
Ya
Tamam tamam. Tamam halledeceğim onları hadi.
kimle
Kime ya?
Sen otur bir.
konuştun?
Ne oldu Miraç? Ne dinliyorsun?
Sana ne?
Ya
Yukarı çıksana sen yukarı.
abi hep böyle yapıyorsun ya. Gidiyorum ben.
Git.
Ya Miraç böyle yapmana gerek yoktu ya kıza.
Abisi.
Abi otur şurada erkek erkeğe Allah aşkına ya. Yeter la.
Ya benim galiba 1 santimetre boyum uzamış da ben bir tuvalete gidip bakabilir miyim ya?
Boyuna mı bakacaksın?
He bak uzamış.
İyice bak bakalım.
Tamam.
Tamam.
Manifest, manifest, manifest yapıyoruz kızlarıma manifest.
Ne yapıyorsun burada ya?
Ay dans ediyordum ya. Neden?
Bayağı güzel. Neyse.
Biliyorum.
Ne yapıyorsunuz siz ikiniz burada? Ne yapıyorsunuz ikiniz burada?
Ya
Abi. Ben bir şey benim boyum uzamış ya.
Ya ne yapıyorsun benim kızımın yanında?
Fark ettin mi?
Fark ettim, fark ettim.
Değil mi? Ben gidiyorum.
Tamam şimdi aşağı in. Tamam aşağı in.
Boyum uzamış değil mi abi?
Evet, boyun uzamış senin.
baba her şeye karışıyorsun ya. Üf.
Kızım bir elin olsa yanında ne yapıyor?
Ya baba bağırma bana, hep karışıyorsunuz. Abim de Nazan'a yakın davranıyor. Ya baba git artık ya.
Baban gitti mi?
Gitti gitti gel. Ya gitti, bu kadar korkma ya. Bir şey yapamaz zaten.
Neyse.
Sakin ol.
Yok tamam, aşağı niye gelmiyorsun ya?
Ya aşağıda abim kızıyor ya. Zaten bıktım bunlardan.
Bak abine...
Aynı şey oluyor.
Alo. Efendim.
Bu ne yapıyor burada ya?
İyi tatlım, sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Ay, kimle konuşuyor gene bu?
Abim bayağı normal biri bu arada.
Ya.
Bak ne yap biliyor musun?
Hı.
Bak git bu telefonla abini kaydet. Tamam, babana gösteririm diye şikayet edersin.
Tamam.
Ama ben şey yapmadım.
Tamam.
Ya aşkım, ben de seni çok özledim biliyor musun? Ne zaman buluşuyoruz? Ya. Tamam tamam, hadi öptüm. Görüşürüz.
Ay kaydettim. Teşekkür ederim.
Kaydetti mi? Tamam. Bunu babana gösterirsin.
Tamam, babama göstereceğim.
Siz ne yapıyorsunuz lan burada?
Aa Miraç.
Ya
Aşağı gelsene biraz sen.
abi ben de geleyim mi?
Kanka burası aşağı değil mi zaten?
Kanka aşağı in.
Miran burada ne yapıyorsun?
Koko.
Aa aşağısı mı varmış burada ya?
Oğlum bak, sen boyuna bakmadın mı?
Haberim bile yok.
Uzamış mı? Uzamış mısın sen?
Kanka bak senin şu an yukarıdan bakıyorum sana.
Uzamış mı? Aşağı in aşağı.
Yukarıdan bakıyorum, hadi gidelim.
İkiniz aşağı insene.
Siz
Ya abi
Sen ne yapıyorsun bu çocukla?
gidin, ben orada bir şey unuttum.
Sen ne yapıyorsun bu çocukla?
Yok Miran sen aşağı in ya.
bir şey yapmıyorum ya. Sadece sohbet ediyorduk. Olamaz mı?
Olamaz.
Ya nasıl olamaz? Sen Nazan'la konuşuyorsun. Az önce burada da bir kızla konuşuyordun.
Bir şey diyeceğim.
Duydum.
Ben kimim?
Hatta babama göstereceğim.
Ben senden büyük müyüm?
Ya hayır değilsin. Sadece 3 yaş büyüksün, tamam mı?
Ben senden büyük müyüm?
Sadece 3 yaş büyüksün.
Sus. Sus.
Ya ben seninle konuşmayacağım artık.
Konuşma. Ben sus.
Git.
Bir daha Miran'la konuşacak mısın?
Konuşacağım. İnadına konuşacağım. Hatta ben de
Ya çocuklar
Annenin anne.
açacağım onları.
aşağıdan sesiniz geliyor ya, ne oluyor?
Anne, senin bu kızın kartı patlatmış, sömürmüş.
Ya hayır ya.
Fıy.
Sadece makyaj malzemesi sipariş verdim.
Aa, aa, 300 bin lira.
Ya bir kere ben kızıma bir şeyler almak için izin veriyorum.
300 bin lira.
Sen karışmasana ya.
300 bin lira. Kart patlamış. Oo.
Ya sana ne? Sana ne?
İcraata gelecekler. Ev gidecek. Abo.
Öyle işte. Numaranı versene.
Miraç. <laughs>
<laughs>
Şaşırdım.
Öyle işte. Buradan çıktıktan sonra randevu falan var mı?
Aa.
Vallahi bilmiyorum. Bir saat sonra falan çıkacağım işten yani.
O zaman numaranı alabilir miyim? Al.
İyi misiniz? Aa.
Miraç iyi misin?
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz bölümlerin devamını istiyorsanız like butonuna abone olun. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye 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 bye.